Ve bugün geldik İzmir'in o en çok tartıştığı konuya, habere. İzmir'in Urla ilçesine bağlı Balıklıova'da özel idarenin kapatılmasıyla belediyeye devredilen yetmiş dört ev için kıyı kanuna uygun olmadıkları kararı çıkması tartışmalara sebep olmuştu. Ev sahiplerinin yıkım kararına karşı açtığı davayı yerel mahkemenin reddetmesinden sonra Danıştay'ın da kararı onanmasıyla tahliye için harekete geçildi. Danıştay'dan çıkan karar sonrası Balıklıova'da bugün yıkım gerginliği yaşandı.
Urla Balıklıova'daki yetmiş dört ev için Danıştay'dan çıkan karar sonrası yıkım gerginliği yaşandı. Özel idarelerin kapatılması kararından sonra İzmir Valiliği eskiden köy olan Balıklıova mahallesindeki yetmiş dört evi Urla Belediyesi'ne devretti. Bu gelişmeden sonra belediye encümeni de evlerin kıyı kanununa uygun olmadığı ve inşaat ruhsatı bulunmadığı gerekçesiyle boşaltılarak yıkılmasına karar verdi.
Söz konusu alan burası. Bu bölgede görmüş olduğunuz yaklaşık yetmiş dört ev hakkında belediye tarafından kıyı kanununa uymadığı ve ruhsatsız olduğu gerekçesiyle yıkım kararı verildi.
iki bin on dört yılının Kasım ayında İzmir dördüncü İdare Mahkemesi evlerde yaşayanların evlerin boşaltıp yıkılması kararına yaptığı itirazı reddetti. Evlerde oturanlar bu kez Danıştay'a itirazda bulundu. Danıştay da yerel mahkemenin kararını geçen Kasım ayında onadı. Danıştay'ın kararından sonra Urla Belediyesi evlerin tahliye edilip kendilerine teslim edilmesini istedi. Kaymakamlık görevlileri de sabah saatlerinde jandarma ekipleriyle birlikte tahliye için evlerin bulunduğu Balıklıova mahallesine gitti.
Belediyeden yapılan açıklama Danıştay'ın davayı reddettiği ve hukuki sürecin sona erdiği yönündeydi. Belediye ekipleri vatandaşlardan evlerini boşaltmalarını istedi ve yıkım sürecinin başlayacağını söyledi. Fakat burada vatandaşlar direniyor ve hukuki sürecin sona ermediğini, Danıştay'dan resmi bir kararın çıkmadığını söylüyorlar.
Evlerin bulunduğu alanın girişi önünde de jandarmaya set oluşturuldu. Bu sırada evlerde yaşayanlarla hem kaymakamlık görevlileri hem de jandarma ekipleri arasında zaman zaman tartışma yaşandı.
Hepimizin ortalama yaşı elli, altmış, yetmiş. Bizi buradan hiçbir kuvvet atamaz. Ha Anayasa Mahkemesi, Danıştay Mahkemesi, bu mahkemelerden bize bir karar gelirse boynumuz kıldan ince. Hakkımız değilmiş deriz, çeker gideriz.
Urla Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri bölgede yıkıma başladı.
Evet, ekipler belediyeye ait bu işletmeyi yıkmaya başladılar. Eğer vatandaşlar ikna olur ve arka taraftaki evler de tahliye edilirse evlerinde yıkımına başlanacak.
Balıklıova'daki yıkım kararı ile ilgili C H P İzmir İl Başkanı Alaaddin Yüksel'den de bir açıklama geldi.
Yıkıma itirazla ilgili burada mahkeme karar verdi. E, yerel mahkeme. Onu Danıştay'a götürdüler. Danıştay'dan da bu karar e, tekrar itiraz ettiler. O itiraz da reddedildi. Yani onandı geldi. Burada Balıklıova köylüleri oturmuyor. Bu İzmir'de oturan insanlar burayı yazlık olarak kullanıyorlar. E, orada yaşayan falan yok. Hani geçici bu yıkım mıkım olacağı zaman gidiyorlar hani içine e, engellemek için. Tam tersine Balıklıova köylüleri buradan denize girmek istiyorlar. O insanlar onları oraya sokmuyor. Balıklıova köylüleri de e, o orada bunların yıkılmasını herkesten çok istiyor.
Şimdi hemen o bölgeye gidelim. Sevgili muhabir arkadaşım Ece Fedai bizleri Balıklıova'da orada bekliyor, Urla'da. Çünkü yanında da kıymetli bir misafir olacak. Aslında tam olarak Balıklıova gerçeği nedir onu öğrenmeye çalışacağız. Sevgili Ece, iyi akşamlar diliyorum. Hoş geldin yayınımıza. Sayın Urla Belediye Başkanımız Sibel Uyar'la birliktesin. Hemen soralım. Balıklıova gerçeği tam olarak nedir? Sayın Başkan bu konuda neler söyler bize?
Evet Tarık Genen, iyi akşamlar diliyoruz. Şu anda Urla Belediyesi'ndeyiz. Sayın Bele- Urla Belediye Başkanı Sayın Sibel Uyar yanımızda konuğumuz olacak. Ve evet, Balıklıova gerçeğini onun ağzından dinleyeceğiz ama e, ben çok kısa bir süreci özetlemek istiyorum ve ardından gün içinde neler yaşandığını özetlemek istiyorum. Daha sonrasında sözü Sayın Başkanımıza bırakacağız. İzmir Urla'da kıyı kanununa aykırı ve ruhsatsız olduğu gerekçesiyle belediye tarafından yıkım kararı alınan yetmiş dört ev için Danıştay'dan da karar çıktı. Ee, o bölgede yaşayan, Balıklıova Mahallesi'nde yaşayan e, yaşayan vatandaşlar, e, daha doğrusu o derme çatma yapılarda yaşayan vatandaşlar konuyu Danıştay'a taşımışlardı. E, ve Danıştay aslında onların beklediği kararın tersine bir karar verdi. E, ve Danıştay davayı reddetti. Yıkım kararı kesinleşti. Aslında hukuk yolu da E, kapanmış oldu bir bakıma diyebiliriz. E, ne oldu bugün orada? Ekipler gitti oraya. E, doğal olarak bir yıkım çalışması başlatılacaktı. Ev diyoruz, yetmiş dört tane ev diyoruz fakat e, bir beton yapı ya da çok katlı bir yapı söz konusu değil. Denize sıfır bir noktada e, derme çatma, tek katlı ahşap e, yapılardan bahsediyoruz. Daha çok bir baraka tarzında yapılardan bahsediyoruz ve aslında kamp alanı olarak kullanılan bir yerden bahsediyoruz. E, haberimizde de izledi zaten sevgili izleyicilerimiz, alanı gördüler. E, vatandaşlar o alan evlere girilmesine izin vermediler ve yıkıma izin vermediler. E, ardından e, zaman zaman tansiyon arttı, gerilimler yaşandı. E, Bugün için sadece belediyeye ait olan bir işletmenin bir kısmı yıkıldı. E, ardından bugün için çalışmalar sona erdi ama hem gelinen son noktayı hem de e, Balıklıova gerçeğini Sayın Sibel Uyar'dan dinleyeceğiz. Efendim, neler oluyor Balıklıova'da? Nedir bu işin aslı astarı?
Öncelikle hoş geldiniz Urla'ya. Ee, bugün bizim için üzüntülü bir gün açıkçası. Ee, yıllardır ben isterseniz biraz geçmişinden bahsedeyim e, Balıklıova'nın gerçeğinden. Balıklıova yüz altmış parsel üzerinden konuşuyoruz. Köy tüzel kişiliğine ait bir parsel. Ee, biliyorsunuz altı bin üç yüz altmış sayılı yasa kapsamında bize devroldu iki bin on dört itibariyle. Ve aslına bakarsanız bin dokuz yüz doksan sekiz yılında başlayan, sekiz tane evle başlayan valilikçe alınmış yıkım kararlarından sonra belediyeye geçmiş olan bir mülkten bahsediyoruz. Tek bir taşınmazdan bahsediyoruz. on üç bin metrekarelik bir taşınmaz. Ee, muhtarlık zamanında muhtar tarafından kamp yeri olarak kiraya verilen bir yer. Dolayısıyla bize geçtikten sonra belediye kanunlarla yönetilir. Belediye bir kiralama yapabilmesi için belediye kanununda son derece açıktır. İhale yapılması gerekir. üç yıla kadar olan ihaleler encümen kararıyla, üç yıldan fazlası da meclis kararıyla alınabilir. Biz ancak bu koşullarda kiralama yapabiliriz. Bize devrolduğu zaman biz her zaman söyledik, ilk geldiğimiz günden beri Cumhuriyet Halk Partisi'nde özellikle önemli üzerinde durduğu bir konudur ki bu. Aziz Başkan öncülüğünde İzmir'deki tüm belediyelerde köylünün malının köylüde kalması üzerine yapılmış bir çalışmadır aslına bakarsanız. Burası belediyenin mülkiyetidir. beş bin üç yüz doksan üç sayılı kanunun on beşinci maddesi de belediye mallarının devlet malı olduğu tescillidir. Dolayısıyla ben Urla şehriminisi olarak Urla'nın malını, köylünün malını köylüye verme niyetindeyim. Bizim şu güne kadar yapmak istediğimiz tamamen budur. Kamuya orayı açabilmektir. yetmiş dört tane hane olduğu söyleniyor, evet. Vakti zamanında bir sözleşme yapılmış deniyor, evet. Ancak bunları belediyenin şu durumda, mevcut durumda tanımaları mümkün değildir. Buna istinaden öncelikle altıncı ayda, iki bin on dört yılının altıncı ayında encümen kararıyla mevcut yapıların kıyı kenarda olduğu, asla ve kata ruhsatlandırılamayacağını, İrma, imar kanununa uygun ev statüsünde olmadıklarını, dolayısıyla kaçak yapılaşmanın yıkılıp kamuya terkinin yapılması gerektiği yönde bir karar alındı. Sonrasında buradaki arkadaşlarımız bize dava açtılar, idari mahkemeye gittiler.
İdari mahkeme reddetti. Bölge mahkemesi reddetti. Ondan sonra Danıştay süreci başladı. Bu arada biz ikinci bir encümen kararı diye aldık. Devamında tekrar tek tek şahıslara tebligat yapıldı. Mevcut durumlar anlatıldı. Hiç kimsenin,
Anlatıldı. E, bütün yargı yolları. E, biliyorsunuz, takdir edersiniz ki idarenin kararları, idari mahkeme kararı olmaksızın bir
biliyorsunuz, takdir edersiniz ki idarenin kararları, idari mahkeme kararı olmaksızın, bir mahkeme kararı olmaksızın geçerlidir. Aksi takdirde belediyelerin çalışmaları mümkün değildir. Her idare kararı hakkında bir Danıştay sürecinin tamamlanması beklense belediyelere bugün kilit vurmak gerekir. Bunu da herkes bilir. Dolayısıyla biz hiç kimsenin ama hiç kimsenin evini yıkmak gibi bir niyetimiz yok. Hatta o niyetimizi ben birazdan size anlatacağım. Bizim oradaki niyetimiz yüz on bir kilometre sahili olan Urla Belediyesi'nin tüm İzmirlilere, tüm Urlalılara ve tüm Balıklıovalılara açmaktır amacımız. Şu güne kadar, seçildiğimiz günden şu güne kadar bir metrekare belediyenin malı satılmamıştır. Köylerden gelen mallar köylerin kullanımına açılmıştır. Burada söz konusu olan yer yazlık bir yerdir. İkinci ikametgahtır.
Evet başkanım, aslında bunu sormak istiyorum. Burada altının çizilmesi gereken nokta budur sanırım.
Evet.
Yani orada yaşayanlar bugün oradan çıkarılmaları durumunda sokakta mı kalacaklar, kalmayacaklar mı?
Şimdi şunu söyleyeceğim. Orada e, bildiğimiz sekiz tane aile var. Ben yine buradan tüm herkese söylüyorum. Biz kimseyi evsiz, barksız bırakmak gibi, biz sosyal belediyecilik yapıyoruz. Ben Cumhuriyet Halk Partili bir belediye başkanıyım. Bizim zaten ilkelerimiz bellidir. Biz bu bağlamda çalışmalarımızı yaparız. Ancak bütün bunları da laik, demokratik, sosyal bir hukuk devleti olan Türkiye Cumhuriyeti kanunlarıyla yönetiliriz. Buradan yola çıkarak orada tek şeyi olan, yani oradaki tek ikametgahı olan ki Milli Eğitimle de görüştüğümüzde orada hiçbir çocuk okulda okumuyor. Yine de böyle bir aile varsa bütün masrafları da, yani üç bin iki yüz doksan dört sayılı yasa kapsamıyla beraber, kaymakamlık vasıtasıyla, vakıfla beraber, bunu özellikle söylemek istiyorum. Onların altı aylık ev kiralarını da biz veririz. Bizim yoksulu sokakta bırakmak gibi asla bir düşüncemiz olamaz. Biz mevcutta olan yerleri kamuya açmak için buradayız. Halkın kullanımına açmak için buradayız. Ben iki hafta önce tüm belediye meclis üyelerimle beraber Balıklıova köylüleriyle bir kahvaltı yaptım.
Köylülerin bana söyledikleri biz buradan ne zaman denize gireceğiz lafı oldu. Bir tane Balıklıova köylüm dedi ki bana, ben çocuğumla gittiğimde yabancılar giremez dedi. Söyler misiniz bana buradaki yabancı kim diye sordu. Ben cevap veremedim. Dolayısıyla yürüyen bir karar süreci var dediler. Danıştay'dan da kararımız geldi. E, hukuk devletinde yaşıyoruz. İsteyen her dakika bir dava açabilir. İdari ben bütün yaptığım şeylerle ilgili dava açabilirler. Ancak bu davaların açılıyor olması, bundan sonrasında bu yürütmenin durdurması gelmediği sürece, bir mahkeme kararı olmadığı sürece bunlar geçerliliğini sürdürürler.
Başkanım, isterseniz ne yapılacağını orada bir de burada görelim.
Evet. Şimdi hemen oraya geçelim. Şimdi biliyorsunuz biz çok şanslıyız. Urla, Urla sınırları içerisinde iki tane köy tiyatrosu var. Bir tanesi de Balıklıova'da. Bir tane amfiteyatro hazırlamak istiyoruz oraya. Mini bir amfitiyatroları olsun istiyoruz. Ee, bizim çok özel ve çok çalışkan kadınlarımız var, üreticilerimiz var. Bir üretici pazarı ve bununla beraber bir gece pazarı yapmak istiyoruz. Çocuklarımız orada oynasınlar, park alanları olmadığı için park alanları yapmak istiyoruz. Bir meydan, mini meydan toplanıp hep beraber e, oturabilecekleri bir mini meydan yaratmak istiyoruz. Çocuklarımız spor yapsınlar diye basketbol sahaları, futbol sahaları yapmak istiyoruz. Yani bütün bunları burada tamamıyla tamamıyla halkın kullanımına, hem Balıklıova hem Urla hem de İzmir'in, Urla çünkü İzmir'in arka bahçesi, insanların nefes almaya geldikleri, gelmek istedikleri bir yer. Biz sadece yet, herkes orada yaşamak ister. Çok haklılar. Urla çok güzel bir yer. Ama biz istiyoruz ki daha fazla insan oradan yararlansın. Bunun haricinde orada hiçbir şey yapılmayacaktır. Siz de buradasınız, ben de buradayım. Dolayısıyla benim kimsenin evini yıkmak gibi bir niyetim yok. Biz yedi yüz yetmiş beş yani gecekondu kanununa göre uygulama yapıyoruz. Burada soru sorgulanmaz. Ben size soruyorum. Burada herhangi bir şey olduğu takdirde tek sorumlusu benim. Fen ve sağlık kurallarına uymayan yapılar mevcut orada. Hepiniz gittiniz, gördünüz. Benim yoksa kimsenin evini yıkmak gibi bir niyetim yok. Ben de bir anneyim nihayetinde. Defaten de bunu söyledim. Ben yıkım yapmıyorum. Ben kanunları uyguluyorum. Kanun oraya yedi yüz yetmiş beş gecekondu kanununa göre uygulama yap diyor. Bütün bunları geçtim. Belediye olarak şahsi ya da kişisel bir uygulama yapmış olsam dahi biz bütün bunları mülki idare amirine göndeririz.
Mülki idari amirimiz bize tahliyesini yapar, biz ondan sonra işlem yaparız. Düşünebiliyor musunuz ki devletin kaymakamı yanlış bir işlem olsa burada onun arkasında durabilir miyiz?
Başkanım, çok kısa, bugün sadece belediyeye ait tesisin yıkımı yapıldı ve şu an için durdu işlemler. Ne olacak? Çok kısa toparlayalım.
Şu an için biz kararımızın arkasındayız. Çünkü bunun doğru olduğuna inanıyoruz. Biz işimizi yapıyoruz. Biz uygulama yapıyoruz. Dolayısıyla kamuya ait olan, Balıklıova halkına ait olan bir alanı tekrar Balıklıova halkına emanet etmek istiyoruz. Burada yapılmak istenilen sadece budur. Bu bir devlet malıdır, bu belediyenin mülkiyetidir. Tek parselli bir taşınmazdır, on üç bin metrekarelik kıyı kenar çizgisinin içinde kalandır. Çok fazla yapılaşmada yapamazsınız oraya, takdir edersiniz ki. Dolayısıyla tamamen halkın kullanımına açılacak bir alandır orası. Bunun da takipçisi olacağımıza inanıyorum ben. Hepimiz buradayız.
Çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız ve herkesi bu konuda bilgilendirdiğiniz için çok sağ olun.
Sağ olun.
Evet Tarık Yenen, Urla Belediye Başkanı Sayın Sibel Uyar'ı dinledik. Ee, dava sonucunu, aslında kararı bize açıkladı ve Balıklıova'da gerçekten neler olduğunu anlattı. Ee, aslında belki de altının çizilmesi gereken en önemli nokta orada sabit yaşayan ailelerin olmadığıydı. Yani e, orada yaşayan vatandaşların çoğunun, hemen hemen hepsinin ikinci adresiydi. Yani yazlık olarak kullanılan bir alandan, bir baraka tipi kamp alanından bahsediyoruz. Burada altına çizilmesi gereken en önemli nokta bu ve Sayın Başkan e, burada planlar üstünden bize orada yapılmak istenen kamuya açık bir alanı anlattı ve gösterdi. Ee, söylediği gibi tabii ki bizle birlikte tüm basın ve yayın organları bu konunun takipçisi olacaktır ileriki süreçte. Ee, şimdilik bu kadar diyelim ve sözü size bırakalım.
Çok teşekkür ederim sevgili Ece. Devam edelim sevgili seyirciler. Kemalpaşa Belediye Başkanı Arif